Hoş geldiniz.
Brown University.
Sayın Cumhurbaşkanı.
Tabii size 3 yıl önce 4 Dışişleri Bakanı
Evet, değişiyor biraz. Cumhurbaşkanı.
Evet, orada bir mesele vardı.
Çalışmalarından dolayı, Dolayı, evet.
Belediye başkanı yani ben
Merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım. Nasılsınız? Çok teşekkürler, sağ olun. Ben zaten
12 gün bu 2 yıl evvel görüşende.
Bu da Abdullah.
Sen de paçı, dede paçı, dede
Çok benziyor Cumhurbaşkanı.
Merhabalar, merhabalar.
İstikbal Mobilya'nın temsilcisi buradaki Mehmet Bilici. Kadınlar Birliği Başkanı.
Hepinize iyi akşamlar demek istiyorum önce. Hep beraber olmaktan ama esas siz buradaki çok hepsi ayrı ayrı çok saygın olan değerli vatandaşlarımızla, soydaşlarımızla hep beraber olmaktan, Türk evinde, buradaki evimizde beraber olmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde tabii sizler yaşıyorsunuz. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkiler bizim dış politikamızın en temel unsurlarından birisidir ve buna ayrıca çok çok önem veririz. Aynı önemi Amerika Birleşik Devletleri'nin de verdiğinin en iyi göstergesi Başkan Obama'nın daha seçilip seçilmez ilk ziyaret ettiği ülke Türkiye olmasıdır. Ve ilişkilerimizi hep model ortaklık şeklinde en güzel şekilde ifade etmesidir. Dolayısıyla sizler burada yaşayan vatandaşlarımız olarak hem burayı hem Türkiye'yi en iyi şekilde biliyorsunuz. Ve buralarda aslında hepiniz ayrı ayrı bizim birer elçimizsiniz. Ayrı ayrı Türkiye'yi burada temsil ediyorsunuz. Ve ayrı ayrı Türkiye'nin buralardaki sesisiniz. O bakımdan sizlere tabii çok önem veriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Türk varlığının